Herkese selam. Bugün patatesten rulo börek yapıyoruz. İhtiyacımız olan 5 çiğ patatesi rendeliyoruz. Rendelediğimiz patateslerimizin içine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı tuz, 3 yumurtamız, 1 tutam maydanoz, 1,5 su bardağı kaşar peyniri karıştırıyoruz. Karıştırdığımız patateslerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye eşit bir şekilde yayıyoruz. İç harcımız için 300 gram kıyma, 1 orta boy soğan ve 3 adet biberi birlikte kavuruyoruz. Patateslerimiz fırından çıktı. İç harcımızı ortasına yerleştiriyoruz. Rulo halinde sarmaya başlıyoruz. Rulo haline getirdiğimiz böreğimizi tepsimize tekrar yerleştiriyoruz ve üzerine kaşar ilave ediyoruz. 15 dakika kaşarların erimesi için yeterli bir süre. Ve patatesli rulo böreğimiz fırından çıktı. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.